Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İbn Kesir'in tefsirinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakara suresi 11 ve 12. ayetleri alacağız inşallah. Estaizu billah, Bismillah. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar. Evet. Süddi tefsirinde Ebu Malik'ten, Ebu Salih kanalıyla İbn Abbas radıyallahu anh'den, Mürre el-Hemedani kanalıyla İbn Mesud radıyallahu anh'den ve başka sahabilerden onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Ayetinin tefsirinde şöyle dediklerini rivayet etmiştir. Fesat, bozgunculuk, küfür ve günah işlemektir. Evet. Fesat yani bozgunculuk, küfür ve günah işlemektir. Fesadın açılımı. Ebu Cafer, Ebu Aliye'den şöyle nakleder. Yeryüzünde fesat çıkarmayın. Yani Allah'a karşı gelerek günah işlemeyin. Onların fesatları Allah'a karşı gelmeleri ve günah işlemeleriydi. Çünkü kim yeryüzünde Allah'a isyan eder veya isyanı emir ve tavsiye ederse orada fesat ve bozgunculuk yapmış olur. Çünkü yerin ve göğün düzeni ona itaatle tahakkuk eder. Rebi' bin Enes ve Katede de böyle demişlerdir. İbn Cüreyc Mücahit'ten şöyle nakleder. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman, yani günah işlediklerinde onlara şunu şunu yapmayın denildiğinde biz doğru yol üzereyiz, ıslah edicileriz derler. Evet. Selman-ı Farisi'den gelen bir rivayete göre o bu ayetin bahsettiği kimseler henüz gelmediler demiştir. Aynı şekilde Taberi Selman-ı Faris'ten onlar henüz gelmediler dendiği rivayet etmiştir. Taberi der ki muhtemelen Selman-ı Farisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelecek kimselerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındakilerden daha bozguncu olacaklarını söylemek istemiştir. Yoksa kastı daha önce bu sıfatı haiz hiçbir kimsenin yaşamadığı değildir. Yani yaşayanlar vardır bu sıfatı. Evet. Taberi der ki münafıklar Rablerine karşı gelip günahlar işlemek, yasaklarını çiğnemek, farzlarını ihmal etmek ve iman etmedikçe ve hakikat olduğunu yakinen kanaat getirmedikçe Allah Azze ve Celle hiç kimseden hiçbir ameli kabul edilmeyeceği dininde şüpheye düşmek, tüm bunlara rağmen içinde bulundukları şek ve şüpheleri zıttını iddia ederek müminlere yalan söylemek, imkan buldukça Allah dostlarına karşı Allah'a, kitaplarını ve peygamberlerini yalanlayanları desteklemek suretiyle yeryüzünde ifsat etmektedirler. İşte münafıkların bozgunculukları budur ve bununla da yeryüzünde düzen sağladıklarını ve ıslah ettiklerini sanırlar. Evet, münafıkların özelliği bu. İmam-ı Taberi'nin söyledikleri güzel. Nitekim Allah'ın buyurduğu gibi müminlerin kafirleri dost edinmeleri de yeryüzündeki bozgunculuktadır. Kafir olanlar da birbirlerinin yardımcılarıdır. Eğer siz onu Allah'ın emirlerine yerine getirmezseniz yeryüzünde bir fitne ve büyük bir fesat olur. Enfal suresi 73. ayet. Çünkü Allah Azze ve Celle şu buyruğunda olduğu gibi müminler ile kafirler arasındaki dostluğu tamamen ortadan kaldırmıştır. Ey iman edenler, müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Bunu yaparak Allah Azze ve Celle'ye apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Evet, Nisa 144. Allah Azze ve Celle ardından şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın buyurmuştur. Nisa 145. Mümin gözükmeleri sebebiyle müminlerin münafıkların farkına varmamaları da bir bozgunculuk ve ifsattır. Çünkü gerçek dışı sözlerle müminleri aldatan, onlara karşı kafirlerle dostluk kuran odur. Önceki hali üzeri devam etseydi şerri daha az olurdu. Yaptığı amelleri Allah Azze ve Celle için yapsaydı, sözü ile ameli birbiriyle uyuşsaydı zaten felaha ve kurtuluşa erecektir. Bu yüzden Allah Azze ve Celle onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler.
Yani biz sadece müminler ile kafirlerin arasını düzeltmeyi ve bunları barışık tutmayı istiyoruz. Allah Azze ve Celle ise şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar buyurmaktadır. Yani onların ıslah diye inandıkları ve zannettikleri şey fesadın ta kendisidir. Cehaletlerinden dolayı onun fesat olduğunun farkına varmıyorlar. Evet. Münafıkların işi bu maalesef. Günümüzde de adam hiç namaz kılmıyor, hiç İslam'dan alakası yok. İsmen ben Müslümanım, yeri gelince ahkam keser, yeri gelince bu böyle değildir, şöyledir. Oysa ki nifakın en büyüğü kendisindedir. Müslüman gibi görünüp kafirlerin arasında olduğunca biz sadece onlarla dalga geçiyorduk, onlarla şöyle şöyle yapıyorduk. Evet, münafıkların özellikleri bu. Evet. İnşallah 12. ve 13. ayetler, Bakara suresinin 12. ve 13. ayetleri tefsiri budur. Allahu ala ve alem. Bu kadar, kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.